Değerli dostlar, öncelikle hepiniz basın açıklamamıza hoş geldiniz. Orta Doğu yeniden dizayn edilirken bir takım uluslararası güçler tarafından görevlendirilen emperyalizmin taşeronluğunu yapan, düne kadar başına ödül konulan katil Colani ve onun çeteleri Suriye'de Alevi katliamı yapıyor. Buradan sesleniyoruz. Emperyalizmin maşalığını yapan katil Colani'ye takım elbise giydirerek kendisinden bir devlet başkanı yaratamazsınız. Suriye'de Alevilere dönük katliamları durdurun. 21. yüzyılda sosyal medyadan, basından her gün insanların nasıl kaçırıldığını, nasıl tecavüz edildiğini, nasıl katledildiğini izliyoruz.
Alevi halkı yalnız değildir.
Alevi halkı yalnız değildir. Alevi halkı yalnız değildir. Bu olaylar yaşanırken daha önce söylediğimiz gibi hiç kimse bizden sessiz kalmamızı beklemesin. Asla sessiz kalmayacağız.
Susma, haykır, soykırıma hayır.
Susma, haykır, soykırıma hayır. Susma, haykır, soykırıma hayır. Buradaki eylemimizi izleyen bütün insanlığa sesleniyorum. Hiç kimse bu katliamlara sessiz kalmasın. Yapılan çağrılara uyalım. Hepimiz birlikte ses çıkaralım. Ayrıca bu şehrin demokratik güçlerine sesleniyorum. Eğer gerçekten bu katliamlara karşıysanız, samimi olarak karşı duruyorsak bu eylemleri daha güçlü ve birlikte örgütleyelim diyor. Ben sözü Genel Başkanımız Deniz Ezer'e bırakıyorum.
Değerli arkadaşlar, hepinize burada olmanızdan dolayı sendikam adına teşekkür ediyorum. Ben de ayrıca hoş geldiniz diyorum. Aslında bugün yaşananlar, Suriye'de yaşananlar, emperyalizmin maşası olan çetelerin nasıl katliamları dünya basında da meşrulaştırdıklarını ve bu sessizliği nasıl yarattıklarını göstermektedir. Zira 8 Aralık 2024'ten sonra.
8 Aralık 2024'ten sonra önce bunlar Esed güçleri dediler, katliamı duyurdular, katliam yapmaya başladılar. Sonra bunlar eski askerler diyerek katliama devam ettiler. Bu sırada çocuklar katledildi, korkakça kadınlar katledildi, Alevi halkı zulüme, soykırıma uğratıldı. Bütün
Susma, haykır, katliama hayır.
bunlar yaşanırken yanı başlarında İsrail Siyonizminin yaptığı zulme karşı bir sesleri bile olmadı. İsrail Şam'a kadar gelip bombalarken, bombaları atarken bir ses bile çıkarmadılar. Bu kadar korkak, bu kadar emperyalizm maşası haline gelen çeteleri bize devletle yutturanlar da nasıl bir hata içinde olduklarını zamanla görecekler. Zira bu ateş herkesi yakacak. Bugün Alevilere yapılan katliamlara sessiz kalanlar yarın kendileri gibi düşünmeyen Sünnileri de, Ermenileri de, Süryanileri de geçmişte olduğu gibi katletmeye devam edecekler.
Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Bu emperyalizmin taşeronları olan örgütler barışçıl gösteri yapan insanlara silah sıkarak, tarayarak korkakça eylemlerde bulunmuş ama maalesef Türkiye'de basın hiçbir şekilde bunu yazmamıştır. Bu yapılan katliam, bu soykırım hemen sınırlarımızın kısa bir süre kilometresi yanında. Dolayısıyla biz buradan herkese sesleniyoruz. Bugün laik yaşamı savunan Sünnilere de, Alevilere de, herkese buradan sesleniyoruz. Bugün orada yapılan burada elbette sıçramaya meyillidir. Buradan dolayı sadece bu katliama Aleviler değil, tüm kamuoyu, tüm vicdanlı kamuoyunun ses vermesi gerekiyor diyorum ve basın açıklaması için ben de hukuk sekreterimiz Ahmet Karaçay'a veriyorum.
Katil HTŞ Orta Doğu'dan defol.
Değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Suriye'de katliama sessiz kalanlar bu suçun ortağı olmak durumunda kalmıştır. 8 Aralık 2024'ten bu yana Suriye'de bu terör diktatörlüğü hüküm sürüyor. Özellikle sahil bölgesinde Alevi halkına soykırım uygulayan HTŞ terör örgütünün her geçen gün yeni bir suçuna tanık oluyoruz. 14 yıldır esas diktatör diyenler bugün HTŞ'nin Alevilere yönelik zulmü karşısında sus pus olmuş durumdalar.
Susma, haykır, soykırıma hayır.
Emperyalist devletlerin çıkar hesaplarıyla ateşe atılan bu coğrafyada insan kanı hala akıyor. Hem de sudan ucuzmuş gibi akıyor. Emperyalist ülkelerin kendi istihbarat raporları bile HTŞ'nin El Nusra ve IŞİD'le aynı ideolojik hat üzerinde olduğunu açıkça yazarken aynı güçler o teröristlere kravat takıp yönetim koltuklarına oturtuyor. Suriye'de Alevi halkı hedefte. Alevi kadınlar kaçırılıyor. Alevi gençler sırf kimlikleri yüzünden katlediliyor. Alevi çocuklar okulların önünden zorla alıkonuluyor, fidye talep ediliyor. Önceki gün bu zulme karşı eşitlik, adalet ve güvenlik talep eden Alevi halkı sessizce yürümek istedi. Bunu istedi diye HTŞ çeteleri çoluk çocuk demeden halka ateş açıyor. Evlere, dükkanlara saldırıyor, linç girişimlerine kalkışıyorlar.
Katil HTŞ Orta Doğu'dan defol.
Katil HTŞ Orta Doğu'dan defol. Katil HTŞ Orta Doğu'dan Peki dün insan hakları ve demokrasi naraları atanlar bugün nerede? Yıllarca Esad zalim diye ortalığı ayağa kaldıranlar bugün Alevi kimliğinden dolayı öldürülen insanların acısı karşısında neden susuyor? Başta AKP iktidarı olmak üzere bölgedeki bütün güçler bu katliamlara gözlerini neden kapatıyor? Çünkü onların adalet anlayışı kimliklere göre çalışıyor. Çünkü çıkarlarına dokununca insan hakları rafa kaldırılıyor. Buradan ilan ediyoruz. Bu yaşananlar açık bir mezhepçi soykırım girişimidir. Bu vahşete sessiz kalan herkes insanlık suçu işlemektedir. Biz bu suça ortak olmayacağız.
Susma, haykır, soykırıma hayır.
Bizler Suriye'deki Alevi akrabalarımızın, komşularımızın, kardeşlerimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Onların nefes aldığı her yerde biz de var olmaya devam edeceğiz. Onların sesi kısılmak istendikçe biz daha gür bağıracağız.
Alevi halkı yalnız değildir.
Alevi halkına uzanan her el kırılacaktır. Katliamı örgütleyenler ve destekleyenler insanlık önünde yargılanacaktır. Katil HTŞ Suriye topraklarından defolacaktır. Yaşasın halkların kardeşliği.
Katil HTŞ Orta Doğu'dan defol. Yaşasın halkların kardeşliği.
Değerli dostlar, bugün burada bu duyarlılığı gösterip toplandığınız için sizlere teşekkür ediyoruz. Basın açıklamamız burada sona ermiştir.
Değerli arkadaşlar, Suriye'deki gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Daha sonraki çalışmalarımızı ve bu konuda göstereceğimiz tutumu oradaki süren olayların akışına göre değerlendireceğiz. Sizlere ve kamuoyuna bilgi vereceğiz. Tekrar hepinize çok teşekkür ederiz.